Günaydın arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün beraber kahvaltı yapacağız. Sonrasında güzel bir market alışverişi, bunları yerleştireceğiz. Böyle bir video olacak. Bayağıdır beraber market alışverişi yapmıyorduk aslında. O yüzden özledim ben böyle içerikleri.
Su içer misin?
İçerim.
Sen vloga devam mı ediyorsun, bu başka mı?
Bunu ayrı bir vlog olarak başlattım.
Ha. Arkadaşlar siz şu an ayrı bir vlogun başlangıcındasınız. Tabii Gamze sürekli çekimde olduğu için şu an başımıza gelenleri ama izlemiş olurlar herhalde, değil mi?
Evet.
Diğeri daha önce gelir.
Yani şöyle olacak, en son Kapadokya maceramızı biliyorsunuz zaten. Hatta izlemeyenler gitsin o videoyu da izlesin. Bu aslında o geldiğimiz günün devamı. Yani biz sanki böyle değişik bir evrende gibi hissediyoruz kendimizi. Sanki böyle birkaç gün geçmiş biz dönmüşüz falan gibi. Evet.
Ama YouTube'un böyle bir şeyi var ya.
Evet.
Böyle video çekip hazırlarken sanki böyle zamanda yolculuk gibi bir şey oluyor mesela.
Evet.
Onlar ayrı bir şey izliyorlar ama aslında o günün sabahı şu an.
Evet. O yüzden şöyle arkadaşlar, işte dediğim gibi biz o günün devamını yaşıyoruz.
Ben de
Marketimizi falan yapalım bari dedik. Çünkü akşam tekrar... Neyse bunları burada anlatmıyorum. Bunun için bir önceki vloga gidiyorsunuz ama biz aslında bugün devamındayız. Üzerimi falan değiştim ben. Bir ihtimal daha. Şimdi biz bir şarküteriye geldik. Buradan böyle biraz daha kahvaltılık bir şeyler bakacağız. Salça falan bakmak istiyorum ben. Domates salçası böyle kahvaltılık yemelik. Öyle bir bakacağım. Belki vardır diye düşünüyorum.
mutlaka vardır ama.
Bir içecek canavarı doğuyor.
Ne oldu?
Avşar'ın sodaları var Gökhan, ondan alırız. Şu an böyleyiz. En güzeli karadutlu olan.
Evet, karaduttan aldım zaten. Bunları da alıyorum.
40 lira diyor. Arada 6 lira 5 lira fark var. Oo.
Tamam, abartma aşkım.
Tamam.
Senin alışverişin bitti galiba.
Evet,
Hadi.
içecek aldığıma göre gidebiliriz. Gidiyoruz.
Harras markasının filtre kahveleri o kadar lezzetli ki mutlaka denemenizi öneririm. Şu an bir de biz indirime denk geldik. 52 liraya düşmüş. Yok, bizimki 54 lira pardon. Ama gayet güzel bir fiyat. Şu an böyleyiz. Çayımız şu anlık var.
Tuvalet kağıdı.
Bir şey var.
Pişirme kağıdına son bu dalga dümenler var mı?
Onları almıştık ya, var aşkım. Çöp poşeti alayım sadece. Gelmişken.
Bizim şerefsizlere beyazla siyahı alayım.
Al.
Koyarız.
Ya evet. Tamam, alalım.
Unibaby.
Avşarlar onların yanına sığmıyor mu?
Bir tane daha poşet alabilir miyim?
Evet, alışverişimizi yaptık. Şimdi bagaja yerleştiriyor Gökhan. Evde de beraber düzenleriz, yerleştiririz. Bayağı her şeyimizi aldık yani kahvaltılığımızı, tavuğumuzu, sucuğumuzu, salçalarımızı, pirincimizi, unumuzu, böyle temel bir ihtiyaç alışverişi oldu aslında. Gökhan Bağcı.
Efendim.
Ne haber yavrum?
İyi yavrum. Sığdıramıyorum.
Yavrum yan koyma bir şeyleri, sığmayan arka koltuğa koyalım. Gökhan çok böyle sistematik paketliyor. Deterjanlar bir yere, meyveler bir yere. Ben de öyle yapıyorum.
Yazılı olmayan ama bilinen bir kural vardır. Alışverişte deterjanlarla yiyecekler asla aynı poşete konmaz.
Bravo! Gökhan Bağcı için bir like. <laughs> Bu arada sizin en çok sevdiğiniz market hangisi? Yorumlarda benimle paylaşın. Yorum yapın, beğenin arkadaşlar ya. Gerçekten siz beğendikçe YouTube benim videomu diğer kişilere öneriyor. Mesela bana soranlar oluyor. İşte senin yükselmen lazımdı. Sen de aynı zamanda başlayanlar şu kadar aboneye ulaştı falan. Algoritma biraz devreye giriyor ve siz beğendikçe, yorum yaptıkça insanlara öneri artıyor. Yani insanlara videolarım daha çok öneriliyor. O yüzden ne yapıyoruz şimdi? Bunu da açıkladığıma göre bu videoyu beğeniyoruz. Yorum yapıyoruz yani. Bir saniyenizi alacak kadar hızlı bir şey. Tık beğeneceğiz. Bu kadar. Beni seviyorsanız bence yaparsınız. Hadi bakalım, market dönüşü. Size de mama zamanı. Yaş mamalar gelsin. Hayır hayır. Geldik eve, şu an bu şekildeyiz. Gökhan alıyor. Yardım ediyor musun?
Ben gözüküyorum.
Etmiyorsun.
Gene fırçayı ben yedim ya.
Tamam. Şimdi
Geliyor, geliyor, Fransa'da geliyor. Aç oğlum ortanı. Bir tane kaprisanı patlatamıyor muyum?
şu an patlatabilirsin.
Öyle mi? Dizmek istemez misin? İyi yaşa. Gömmez miyiz pizza?
Gömeriz.
Şimdi sarımsaklı mayonezi görünce de bir...
Eski var.
Burger mı McDonald's mı pizza mı? Şimdi seçenekler değişti. Getir yemeğe girince bir sürü seçenek var.
Güzelce şöyle sildim Viking'in temizleyicisiyle. Aldıklarımızı yerleştireceğim. Neler aldık? Şöyle Harras'ın közlenmiş biberinden aldık. Turşularından aldık. Garnitür aldık. Karışık turşusundan aldık.
Tın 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 tın.
Şöyle ikili avşarlarımız var. Bu karadutlu. Aç bakalım. Onları böyle buna dizelim.
Tüh be, bir tane fazla geliyor. Neyse ben gömerim.
Kalsın öyle havada. Yanına tam böyle sığsın istiyorum. Şöyle bu şekilde oldu içeceklerimiz de. Bunları da şöyle koyuyoruz. İki tanemiz arttı. Onun dışında
<laughs> Niye bana anksiyete yaratıyorsun?
krema aldık. Şöyle iki tane.
Krema.
Yemekler ve tatlılar için. Bir de böyle domates püresi. Aslında şu kaprisanlarımız da var. Bunları da içecek yerine koysak şöyle koyalım onları da artık.
Kaprisonların daha devamı var. <laughs> Bir tane değil.
Kaprisanları öyle diz artık sen.
İçecek rahatsız olduğum için ben.
Evet, içecek şeyi var Gökhan'da. Şimdi şuna da böyle soslarımızı aslında şu kapağa dizsek daha iyi olacak bence ya. Artık düzeni değiştiriyorum biraz. Deneye deneye. Schweppes, kola, gazoz, limonata, iced tea ve meyve suyu karışık Harras'ın. Yine Harras'ın sütü. Şöyle. Bu zaten vardı önceden. Şimdi şöyle sarımsaklı mayonez aldık. Onun dışında sos almadık çünkü vardı her şeyimiz. Onları da böyle yanına diziyorum.
Şurada bir BBQ'muz var.
BBQ. Sos delisi miyiz biz?
Hastasıyız o böyle şeylerin.
Evet.
Orası mı? Boydan mı kurtarmadı?
Hı hı.
Ha, orada oldu, tamam.
Tamam.
Ice tea'mi niye gömüyorsun ya?
Var daha be. Şöyle şarküteriden karışık salça aldım. Bu karışık acı ve tatlı biber. Bu da sadece domates. Zaten renklerinden anlarsınız. Böyle bu salçalardan istiyordum ve aldım. Mutluyum. Böyle koyalım.
Peynirlerin.
Şimdi onları ayrı bir şekilde kahvaltı yerine koyacağım ama bunlar kaldı.
Onlar oraya olmaz. Onları yukarıya yatır ya. En yukarı. Ha, oraya yatır onları.
En yukarıya şöyle yatıralım.
Aynen.
Şimdi bir saniye.
Tereyağı eriyor ha.
Ay hemen koyalım. Kahvaltılık bölmesini de sildim. Şöyle ufak peynirim vardı. Hindi fümem, salamım falan da vardı. Simitimiz var şöyle dondurulmuş. Tavuk vardı. İlk onları koyalım. Tavuk.
Bulabilirsem.
Neyse, kahvaltılık olarak şöyle kaşar peyniri aldık. Pastırma aldık. Keçi peyniri aldık.
Al bakalım.
Sucuk aldık. Şöyle acılı dana kasap sucuk, böyle güzeldi bu. Şu tavuğumuz da.
Ben bu yerleştirme videolarını seviyorum ama böyle gösterme çok şey mi oluyor acaba ya?
Tereyağımızı aldık. Yok aşkım, bu yani bu içeriklerin olayı bu. Yapacak bir şey yok. Yani fiyatını, her şeyini söylemen lazım.
Onu aldık, bunu aldık falan.
Aşkım yani bunu merak ediyorlar. Yapacak bir şey yok yani. İnsanlar bunu merak ediyor.
Sebzelere geçelim mi?
Sebzelerden önce başka bir şey yok mu?
Başka yok.
Emin miyiz?
Evet.
O zaman... Of, sebze bölümü çok kirlenmiş.
Kirleniyor ama sebzelerden şeylerden aşk. Kir dediğinde şey yani. Kum falan. Patatesin matatesin.
Aynen. Gökhan şu an yanımda duruyor. Şey videoları var ya, eşim bana yardım ettiğini sanıyordur. Böyle siz bir sürü şey yapıyorsunuz. <laughs> Ben tam öyle dedim ya. Yok yok ediyor.
Ne yapıyorum ki?
Şimdi bu bezi mesela yıkayıp getirmen gerekecek. Al bakalım.
Bunların için direkt lavaboda yıkasak.
Öyle de olur. Şöyle şunları da bir lavaboda yıkayıp geliyoruz. Burada soğanımız var. Burada patatesimiz.
O eski patateslerimiz de varmış.
Evet, o yüzden azal dedim ya.
Yenileri alta koyalım.
Evet.
Yenileri alta, eskiler üstte. İlk önce eskiler şöyle kullanılsın.
Evet. Biraz vardı, biraz da biz aldık. Patatesimiz.
Al bakalım yeşillikleri.
Hemen geliyor.
Yani onlar arkada dursun bence de. Yeşilliklerin.
Roka, maydanoz,
Al bakalım.
dereotu, havuç, domates,
Al bakalım.
Karnabahar paketli olarak. Pırasa, salatalık. Ay bayılıyorum bu görüntüye. Elmamız var.
Al bakalım. Bayıldın. Çin marulu.
Çin marulu harika bir şey. O kadar güzel ki ve hiç bozulmuyor.
Biberlerin.
Biber aldık bolca.
Benim en sevdiğim geliyor.
Onları şöyle bir kap yapıp oraya koysak aslında ya, açığa. Hiç yemiyoruz çünkü burada oldukça.
Ha?
Dışarıya böyle koysak.
Dolapta durması lazım ama yine de. Yani dışarıda durmaz da. Dolabın içine bir kap yapabiliriz ama.
Evet. Şurada şey var, beyaz Gökhan, istersen. Böyle bir tapırım vardı büyük. Bunlara şimdi koyacağım. Bir file portakal almış Gökhan.
Hı? Ne dedin?
Bir file portakal almış diyorum. Biz ama kışın çok kullanıyoruz.
Aşkım sıkıyoruz ya.
Evet. Kışın sıkıyoruz. Hemen bunu da yerleştiriyoruz. Böyle bir meyve kasesi.
Ha, bak. Aynen. Bak şahane. Alıp alıp yemelik işte.
Evet, harika bir görüntü.
Müthiş. Greyfurtları koymadık.
Aa, sığacak mı? Bak bakalım sen.
Neyse. Bir kap daha. Bunun bir küçüğünden mi yapsak buraya? Çok mu yer kaplıyor?
Olur. Yo, şöyle yap, şöyle yap, şöyle yap. Onu öne koydum direkt, arkasında dolduracağım.
Sığmıyor, sığmıyor.
Tamam dur, ben sığdırırım ya. Evet, başka mutfaklı
Al bakalım.
sarımsak. En son bu arada size dolabın düzenini göstereceğim. Böyle sandviç ekmeklerinden aldık hafta içi için. Kameramın şarjı bittiği için telefondan devam ediyorum. Şu anda buzdolabımız tamam oldu. Hepsini yerleştirdik. Şimdi bir tane <laughs> iced kalmış. Şimdi diğer bakliyat, deterjan, onlara geçiyoruz. Ev bayağı karıştı. Şimdi bakliyat dolabımı ben böyle hafta içi düzenlemiştim bu arada. Hani doluları arkaya aldım. Boşları falan çıkarmıştım. Şimdi burada bakliyatlar. Şuna boştu pirinci koyacağız. Buna sumak aldık. Böyle sumağı koyacağız. Ondan önce şu makarnaları yerleştireceğim. Bunlara da şöyle yer açtım.
Şöyle makarnalar aldık. Şöyle baldo pirinç aldık. Mısır da güzel olur. Artık kış geldi, evlerdeyiz. Film mısır gecesi yaparız diye düşündüm. Bunu da koyalım bir yer bulup. Şöyle abur cuburcularımız var burada. Cevizli sucuk çok severim.
Ne oluyor ya?
Şöyle popkekler falan toplamış Gökhan. <laughs> Bulduğunu toplamışsın aşkım. Evet. Peri bacaları nasıl, güzel değil mi? Aşkım. Erkekler iş yapınca.
Bu poşetler niye böyle açılıyor ya?
Şimdi nasıl olduğunu göstereceğim. Bekle. Aşkım bana. Bak ver onu bana. Öyle değil o. Bak. Bunu öyle koymazsın. Bunu ne yaparsın biliyor musun? Bunu buradan şöyle tutarsın. Kapatırsın. Bak.
Ha, kadı tutarsın kapatırsın. Buradan açılıyor.
Buraya kadar.
Sal bana. Ben bilmiyorum onu öyle tutmayı.
Aşkım pirinç olmuş kaç lira?
Öyle tutmayı bilmiyorum sonuçta onu.
Pirinci döküyorsun çatır. Ben şunları da yerleştiriyorum. Abur cuburcuları.
Şimdi buraya tükürmek gerekti.
Evet. Şöyle bu güzel oluyor taneler. Bunu da koy.
Bunda.
Bunu koyacaksın. Şunu koyacaksın. Bu oldu. Tam salı değil mi?
Hı hı.
Süper. Pirincimizi de koyduk. Şöyle unumuz var. Unumuzu da şöyle koyalım şimdilik. Bu da yanına çevirebiliriz. Neyse öyle kalsın. Kemal Paşa'mız var. Misafire falan güzel oluyor. Kahvemizi de koyalım aşkım. Ben kavanozunu vereyim sana. Çocukluğumuz değil mi ya bunlar gerçekten? Şöyle biraz bir tekrar bir düzenledim ama şunu şöyle yapalım. Burada bir boşluğumuz var. Kahve kavanozu. Onu da koyayım. Aşkım orada kahve kavanozu var. Uzatabilir misin bana acaba? Bulaşıkların üstünde Türk kahvesi için. Tamam, şöyle şu görüntü çok hoşuma gidiyor. Bizim var. Artık bunu kırarım dedi Gökhan dükkanda. Bunu böylece o dükkana götürür. Şöyle asıyorum ben hatta evde. Her yeri mahveder çünkü bu. Ayçiçek yağımız da vardı ama yine öyle dursun diye böyle bir de ayçiçek yağı aldık. Sonuçta her şey gitgide zamlandığı için alalım dedik girmişken. Evet, geldik şimdi banyo eşyalarına, temizlik malzemelerine falan neler aldık onları göstereceğim. Bir poşetimiz var öncelikle. Neler aldık? Vernel'in yumuşatıcısından aldık. Renkliler için. Sonra beyazlar için şöyle bir yumuşatıcı aldım.
Buyurun.
Sonrasında <laughs> tuvalet kağıdımız. Buraya zebze suyunu temizledim.
Niye açın? Boşuna tozlanmasın böyle, tamam işte.
Tamam.
Dizili hazır.
Aynen. Yani dik çevir bakalım, daha mı rahat olacak?
Dik sığmaz.
Sığmaz. Tamam, öyle kalsın. Yanına fönleri, şunları falan.
Koyarsın.
Şöyle bir mutfak için çok güzel. Al bunu götür aşkım mutfağa. Bu filenin bulaşık deterjanı mutlaka deneyin.
Bulaşık.
El sabunumuz bitmişti. Şöyle çok güzel. Ambalajını da çok beğendim. Okyanus ferahlığı. Bunu aldık. Çöp poşeti aldık. 2 tane. Sonrasında Hayge'nin yine mutfak için şu yağ çözlerinden aldık. Sevgilim bunlar da mutfağa. Sonrasında şöyle büyük bir çamaşır suyu aldım arkadaşlar. Aslında bunlar yani dökerken falan çok kullanışlı olmuyor olabilir ama ufak bir şeye boşaltırım diye düşündüm. Çünkü Domestos ben çok kullanıyorum. Yani mutfakta, banyoda, bazen işte yerleri silerken, balkonu yıkarken birçok şeyde, çok yani renginde sıkıntı yaratmayacak şeylerde bile Domestos damlatıyorum. Domestos'un verdiği temizlik hiçbir şey <laughs> vermiyor bana. O yüzden böyle kocaman bir ve özellikle Domestos markasınınkini seviyorum. Hani Ace falan diğerleri değil yani Domestos olacak. O yüzden böyle kocaman aldım. Bunu artık bol bol kullanırım. Şimdi bunları yerleştirelim beraberce. Şöyle üçlü tuvalet kağıdı aldım. Bir tanesini demin kedilere falan mama verdik. Ellerimiz kirlendi diye açtı Gökhan. Şöyle üçlü bence gayet güzel. Islak mendil de çok kullanılıyor evde. Şöyle tuvalet için bu bloklardan aldık. Bu Brefinkiler özellikle çok güzel kokuyor. Öneririm size de. Bunu da şimdi yerleştiriyorum. Şöyle burası benim temizlik köşem. <laughs> Bayağı bir şey var. Evet, dolabımızın hali bu şekilde oldu. Bu tarafa içecekleri koyduk. Buraya böyle komple sosları koyduk. Aslında burada daha iyi oldu bence soslar. Normalde buraya koyuyordum ama böyle daha iyi oldu. Yukarıda ilaçlarım var benim ve yumurtalarım. Bu tarafa geldiğimizde üst tarafta işte sirkeler var, kabartma tozları falan, işte sandviç ekmekleri. Burada böyle meyve tabağı yaptık. <laughs> Büyük bir meyve tabağı.
Efendim yavrum.
Burada böyle aldığım salçalar var, işte kremalar, domates püreleri var. Alt kısımda yine bu kısım <laughs> bolca içecek içeriyor. Burada garnitürler, salçalar, burada zeytinler. Bu tarafı böyle kahvaltılık kısmı yaptık. Bu arada şu Peyniri yemek için sabırsızlanıyorum. <laughs> Gereksiz bilgi ama bugün deneyerek aldım. Çok beğendim. Artık öyle yapacağım. Deneyerek alınca daha iyi oluyor. Burada da yine önceki kahvaltılıklar var. Burası böyle sebze reyonumuz oldu. İşte havuçlar, aldığımız her şeyi göstererek tek tek atmam gerek yok. Şu görüntü ama gerçekten çok güzel bir görüntü. Buzluğa da aldıklarımızı attık. Bu şekilde oldu. Pizza sipariş ettik.
Ha şey var Netflix'te. Haluk Bilginer'in yeni dizisi.
Of, onu izleyebiliriz aşkım. Şuna bakın. Harika bir gün oluyor. Biz market alışverişimizi de yaptık. Pizzamızı da yedik. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Biraz takılacağız. Artık bu Kapadokya olayından sonra da tribine girdim ben.
Azıttık.
Yok böyle paylaşıyorum. Hiçbir şey paylaşasım gelmiyor. Yani bu işi yapmak da zor arkadaşlar. Mutluluğunuzu paylaşıyorsunuz ama böyle hani bir nazara geldik gibi biz düşünüyoruz kendimizi. Ben paylaşmak istemiyorum kimseyle bir şey artık. Siz öyle değilsiniz biliyorum ama. Neyse şimdi gidiyoruz. Ben aynı yol kombinimle gidiyorum. Çoraplarımla. Şöyle çoraplarım. <laughs> Ve sivitim çok uyumlu. Şu görüntüyü kesmiş biraz. Böyle arkadaşlarımızla buluşacağız. Biraz takılacağız. Sevdiğimiz bir mekan var Çanakkale'de. Ki oraya gidiyoruz. Gel aşkım. Bakın böyle erkeklerle evlenin. Çöp gördüğümü atan. Böyle. Evle ilgili bir çabası var.
Sen değişme, kimseyi tanımadım ben.
Vlog çekiyorum yine. Senden daha güzel.
Senden daha güzel.
Nasıl Kapadokya harika.
Senden daha güzel. Kimseyi görmedim ben. Senden daha güzel.
Senden daha güzel.
Kimseyi tanımadım ben. Senden daha özel. Kimselere de bakmadım. Aklımdan.